Mert Bey, 5.si düzenlenen CNR Kamp Karavan Fuarı'ndayız. Sizler de burada gördüğünüz firmalar aslında çok yoğun bir talep gösterdi. Fuarın ilk saatleri olmasına rağmen de herkes hazırlıklı burada tam teşkilli yerini aldı. Fuarla ilgili neler söylemek istersiniz? Detayları alabilir miyiz?
Öncelikle Fuar Dergisi'ne çok teşekkürler. Bizi her fuarda yalnız bırakmıyorsunuz. Evet, 5. CNR Kamp Karavan İstanbul Fuarı'ndayız. Bu yıl şöyle bir özelliğimiz var. Fuar yılda 2 sefer yapıldı. Nisan ayında yapılan 4. fuarımız sonrası katılımcı firmalar ve ziyaretçilerimizin yoğun talebi üzerine 29 Kasım 3 Aralık tarihleri için yeni bir fuar planlamıştık. Fuarımız KOSGEB ve İBB destekleriyle, TOBB denetimiyle her zamanki gibi güzel bir şekilde başladı bugün. Yoğun bir yağış var. İstanbul'da hava şartları aslında bayağı kötü ama ona rağmen yine ziyaretçilerimizin ilgisi sabah itibariyle başladı. Tüm katılımcı firmalarımız da yerini aldı. Şu an alanımız tamamen dolu. Çok iyi bir katılımcı firma sayımız var. Yaklaşık 100 firmayla fuarı açtık. Bununla birlikte on binlerle ölçülen bir ziyaretçi beklentimiz var. Çünkü 4. fuarda biz bir önceki yıla göre ziyaretçi sayımızı tam 4 katına çıkartmıştık. Yoğun bir ilgi vardı. Zaten 5. fuarda bu motivasyonla yapmıştık. Sanıyorum ki önden alınan online biletlerle, katılımcı firmalara giden davetiye talepleriyle çok ciddi bir ziyaretçi sayısına yine ulaşacağız.
Peki düzenlenen fuarda katılımcıları yabancı alım heyetleri bekliyor olacak mı?
Şöyle, bununla alakalı bizim Business Intelligence Agency adını verdiğimiz bir ekibimiz var. Bu ekibimiz gerek mailing, gerek WhatsApp, gerek de çağrı merkezi kanalıyla hem yurt dışı hem de yurt içi alım heyetlerine ulaşıyor. Bu fuarda da yine bu tarz alım heyetlerimiz olacak. Bu fuarda çok fazla yabancı katılım olduğunu söyleyemem ama yaklaşık 10 tane de yabancı katılımcı firmamız da var.
Peki 10.000 üzerinde ziyaretçi hedefliyorsunuz ancak düzenlediğiniz fuardan beklediğiniz herhangi bir iş hacmi var mı?
Yani şöyle, bu sektör gitgide büyüyor. Bu anlamda net bir rakam vermek çok doğru olmayabilir ama biz milyonlarca liralık bir iş hacmi bekliyoruz. Çünkü kamp karavan sektörü dediğim gibi gerçekten çok hızlı büyüyor. Alternatif yaşam ve tatil arayışları noktasında kamp, karavan, outdoor ekipmanları ve tiny house ki bu fuarda da tiny house ürünleri pek çok firmada var. Ziyaretçilerimiz bunları bulabilecek, ihtiyaçları karşılayabilecek noktada olacak bu anlamda ve bu yüzden de milyonlarca liralık bir iş hacmi bekliyoruz.